Herkese merhaba sevgili arkadaşlarım. Ben matematik hocanız Nişan. Bugün sizlerle Bal Matematik Soru Bankası'nın çözümlerini yapacağız. Peki işleyeceğimiz konumuz nedir? Çözeceğimiz sorular nedir? Onlara bir bakalım. Şimdi araştırma sürecini gördük. Sorularını nasıl sorarız öğrendik. Planlamasını yaptık. Kök yaprak grafiğini gördük. Bugün ise aritmetik ortalama, tepe değer, mod, medyan ve açıklık gibi ifadelere bakacağız. Şimdi <clears throat> başlayalım bakalım. Bizim açıklık dediğimiz kavram nedir? Açıklık dediğimiz kavram bir veri grubunun en büyük değerinin en küçük değere olan farkıdır. Yani en büyük değerden en küçük değeri çıkardığımızda bu veri grubunun açıklığını bulmuş oluruz. <clears throat> En büyük eksi en küçük bize açıklığı verir. Peki aritmetik ortalama ne demektir? Bizim aritmetik ortalamamız verilen veri grubunun verilerin toplamının, yani verilerin toplamını veri sayısına bölüyoruz. Mesela şöyle diyelim, toplam bölü veri sayısı. Bakacak olursak veri grubunu az sonraki örneklerden de ilerleyebiliriz. İlk önce şu tepe değerle bir ortancaya bakalım, ondan sonra örneklere bakalım. Bizim tepe değerimiz dediğimiz bir diğer adı da moddur. Bir veri grubunda en çok tekrar edilen sayımız bizim tepe değerimizi bulur, modumuzu verir diyoruz. Peki bizim ortancamız nedir? Biz buna bir de medyan diyoruz ortancamıza. Sayılarımızı, veri grubumuzdaki sayıları sıraladığımızda ortadan ikiye bölen sayımızdır diyoruz. Küçükten büyüğe sıraladığımızda ortadan ikiye bölen sayımız diyoruz. Şimdi gel bakalım örnekleri çözelim. Açıklıklarını istiyor. Yani en büyük değerden en küçük değeri çıkartacağım. En büyük 18, en küçük 1, benim açıklığım 17'dir derim. Peki burada en büyüğüm 30, en küçüğüm 25. Ne derim ben? Açıklığım 5 derim. Bunu da sana bırakıyorum. Aritmetik ortalamalarını bulmamı istiyorum. Sonunda diyebildim. Şimdi ne dedim ben? Toplamı. Veri grubundaki sayıların toplamı. Topla bakalım. 20 artı 40 artı 60 artı 100. Ne oldu? 220 oldu mu? Veri sayısı değil mi bir de? Veri sayısı ne? 4. 220'yi 4'e böldüğümde ben ne cevabını bulurum? 55 cevabını bulurum. Gel gelelim buna. Topla 24, 14, 16, 1, 5. 30 burada var, 30 da burada var. 60 oldu mu? Veri grubum ne? 5 değil mi? 5'e böl. Ortalamam 12'dir diyorum. C'yi de sana bırakıyorum. Ne demiş ben de üçüncüde?
Modunu, tepe değerini biz nasıl buluyorduk? En çok tekrar eden sayımız olarak buluyorduk. Burada defalarca yazılan hangisi var en çok tekrar edilen? 9 2 kere yazılmış. 5 3 kere yazılmış değil mi? O zaman benim modum ne diyorum? 5'tir diyorum. Peki gel gelelim. Burada herhangi biri tekrara düşmemiş. Bu yüzden burada modum yok diyorum. Hiç modum yok gibi <laughs> oldu. Biraz soğuk bir espriydi ama neyse devam <laughs> ediyorum. Ben ne diyordum moduma? En çok tekrar eden sayı. Şimdi bak bakalım. 42 2 kere edilmiş. 3 kere 2 kere. O zaman benim modum ne? En çok tekrar ettiğim şeydir. Yani 43'tür diyorum. Gel gelelim medyana. Ne demek? Ortadaki sayı. Bak bakalım sıralanmış mı? Sıralanmış. Ortada ne var? 10 var. Bak bakalım sıralanmış mı? Sıralanmış. Benim ortada bir sayım var mı? Hayır. O zaman ben ortada olan iki sayımı alıyorum. Ne bu? Şunlar değil mi? Peki bunun ortadaki iki sayının ortalamasını alıyorum. Yani 22 artı 24 bölü 2'den ne oldu? 23 cevabını alırım. Bunu ilk önce sıralıyorum. Ortadaki sayım ne benim? 9. O yüzden benim medyanım 9'dur diyorum. Gel gelelim buradaki. Hadi bu da sana mı bırakayım? Bunu da sana bıraktım. Sana bıraktım. Ne yapacağım bunda? Sıralayacağım. Kaç sayı var? 6 sayı var. Benim ortada herhangi bir sayım olmayacak. Ortada kaç tane sayım olacak? 2 tane sayımın ortalamasını alacağım. Bunu sıralıyorsun. Ortadaki iki sayıyı toplayıp iki sayıyı topladığın için 2'ye bölüyorsun ve medyanını bu şekilde buluyorsun. Gel bakalım 5. soruma. Aşağıda verilen soruları cevaplayınız. Ali ile Ahmet'in kütlelerinin ortalaması 80'dir. Şimdi ne demek istemiş? Ali ile Ahmet'in kütlelerini toplamış, 2'ye bölmüş, 80 bulmuş. Ali 95 kiloymuş, Ahmet'in kütlesini soruyor. Arkadaşım böyle sorularda ben toplamı veri sayısına böldüğümde ortalamayı bulurum ya. Ben ortalamayla veri sayısını çarptığımda neyi bulurum? Toplamı bulurum. Benden toplamı bulduktan sonra verdiği bir tane veriyi çıkarttığımızda diğer veriyi bulmuş olmaz mıyım? Aynen öyle yaparım. Gel bak bakalım. Veri sayısı çarpı ortalama bana neyi verir? Aritmetik toplamı verir.
Şimdi veri sayım ne? 2. Ortalamam ne? 80. Toplamım ne? 160. Yani ben iki sayıyı toplamışım. 160 bulmuşum. Peki benden Ali'nin kilosunu biliyorum. Ahmet'inkini istiyorum. 160'tan da Ali'yi çıkardığımızda Ahmet'i bulmuş olmaz mıyım? Cevabım 65 derim. Gel gelelim B'ye. Yaş ortalaması 42 olan 5 kişilik bir gruba 36 yaşında bir kişi katılırsa grubun yeni yaş ortalaması ne olur? Arkadaşım bak, ortalamama iyi bak. Eğer ben bir veri grubuna ortalamanın üstünde bir veri daha eklersem ortalamam artar. Ama ortalamamın altında bir veri eklersem ortalamam düşer diyorum. Şimdi yaş ortalaması 42'ymiş ve 5 kişi varmış. Bu durumda ne yapacaksın? Bir 42 dursun. Toplamına bir bakalım bakalım ne oluyor? Çünkü 36'yı bakıp 36'yı ekleyip bir de öyle benim ortalama bakmam gerekiyor. Şimdi 42 ile 5'i çarptığımda ne olur? 210 sonucunu elde etmiş olurum. Yani ben buradaki verilerimi topladığımda 210 elde etmiş olurum. Benden ne istiyor? 36 yaşında bir kişi daha katacağım. Şimdi 210'a 36'yı ekleyecek miyim? 246. Ne oldu bu 246? Veri grubumun toplamı 246. Peki benim kaç verim var? 5 kişi ama bir de 36'yı ekledim. 6 kişi oldu mu? Evet. 6 kişi olmuş oldu. Böl bakalım ne oldu benim ortalamam? 246 bölü 6'dan 41 benim yeni ortalamam. Yeni yaş grubunun ortalamasını soruyor. 41 cevabını veriyorum. Zaten ne dedim? Bak ortalamanın altında bir sayı eklediğim için ortalamam düştü. Neye düştü? 41'e düştü. C'ye gel. Verilen veri grubunun modu, tepe değeri. Yani en çok tekrar edileni değil mi? En çok tekrar edilen. Şimdi 4'ten kaç tane var en küçüğüne baktığımda? 4'ten 4 tane var. 14'ten 3 tane var. 12'den yok. 15'ten yok. 18 yok. O zaman neymiş benim modum? En çok 4 tekrar edilmiş. Veri grubunun medyanı yani ortancası. Ortada olanı. Sırala bakalım. 7, 13, 15, 25, 34, 37. Gel 3, gel 3. Ne oldu? Ortada bir sayım yok. Ne yapacağım? İki sayımı, ortadaki iki sayımı toplayıp 2'ye bölmüş olacağım. Bu durumda benim toplamım 40 oldu mu? 40'ı da 2'ye bölersem ne oldu? 20 olmuş oldu diyorum ve teste geçiyorum. Şimdi bizden testte ne demiş? Veri setlerinin en iyi temsil eden merkezi eğilim ölçülerine. Şimdi biz bu mod, medyan, açıklık, ortalamaya merkezi eğilim ölçüleri diyoruz. Peki ben bunlara düzenli bir şekilde bakmak istediğimde, yani hangi veri grubunun neye ait olduğunu bulmak istediğimde benim modum neydi? En sık tekrar edilen değil mi? O zaman ben veri grubumda daha çok tekrara sahip bir şeyin moduna baktığımda daha iyi temsil etmiş olmaz mıyım? Evet. Peki medyanıma nasıl bakacağım? Uç değerlerim varsa ortancayı bulurken daha iyi medyan sağlayabilirim. Aritmetik ortalamada dengeli bir dağılım olmalı. Uç noktalar olmamalı, tamam mı? Dengeli yazıyorum. Tekrar yazıyorum. Uç yazıyorum. Siz anladınız. Şimdi A'ya baktığımızda gayet 41, 43, 45 diye gitmiş. Ne olmuş bu? Gayet dengeli bir şekilde sıralandığına göre ben burada dengeli kelimem neydi? Aritmetik ortalama değil miydi? Şimdi gel bakalım B'ye. B'de ne olmuş? Tekrar eden sayılar görüyorum değil mi? O zaman tekrar etmek bizim için neydi? Modumuzu bulmaktı. Ne oluyordu o zaman? Mod. C'ye gel. C'de ne diyordum? Uç değerlere bak. Uç değerleri görmüyor muyuz? 2'den 45'e geçmiş. Gayet bir artış, dengesiz bir artış olmuş. O zaman biz uç değerler varsa ne diyorduk? Medyan diyorduk. Altındakileri de size bırakıyorum ve 7'ye geçiyorum. Şimdi yukarıda verilen veri grubunun ortancasını yani medyanını soruyor. En ortadaki sayıyı sormuş oluyor. Sırala bakalım, bu bir sıralı mı? Sıralı değil. Sıralıyorum. 7, 15, 22, 28, 31, 38, 47, 54, 73 diyorum. Gel bakalım. 4 buradan alayım. 4 de buradan alayım. Aha, buldum. Ne oldu? Zaten 9 değerim varmış. Ortada kabak gibi ortaya çıktı diyorum. Deniz seçeneği işaretleyip 8. soruma geçiyorum. Yukarıda verilen veri grubunun ortancası 14 ise A yerine hangisi yazılamaz? Şimdi bir ortancayı bulalım mı?
Benim ortancam 14'müş. Yani burada 5 verim var değil mi? 5 verim varsa 3. sayım ortanca olacak. O zaman 14'ten büyük 2 sayı, 14'ten küçük 2 sayı olmalı. 14'ten büyük 2 sayım var. 14'ten küçük bir sayım var. O zaman A benim 14'ten küçük mü? Hangisi yazılamaz? 14'ten küçük yazılır, yazılır. 14'te yazılabilir ama 14'ten büyük sayım yazılamaz diyorum. 9. soruma bakıyorum. Ne istemiş benden? Aritmetik ortalama mı istemiş? Pardon, aritmetik ortalama, ortanca ve tepe değerinin toplamını istemiş. Şimdi bunlar sıralı değil mi? Sıralıysa benim ortadakine 30 ortanca. Ortancayı bulduk. Tepe değerine en çok tekrar eden 30 tepe. Aritmetik ortalama ne? Toplayalım. 35 oldu mu? 60, 60 daha 120, 90 daha 210. Kaç verim var? 7. Aritmetik ortalamam da 30 oldu. Bunların toplamı da ne olur? 90 diyorum. Ceyhan'ı işaretleyip 10. soruma geçiyorum. Yukarıda verilen veri grubunu hangi merkezi eğilim ölçüsü en iyi temsil eder? Yani uç noktalar var mı? Dengeli mi? Yoksa sık tekrar eden mi? Bakacağım. Ne vermiş burada? Uç noktalar yok. Dengeli bir dağılım sergilemiş. Tekrar eden de yok. Biz dengeliye ne diyorduk? Aritmetik ortalamamızı söylüyorduk. Gel gelelim 11. soruma. 11. sorum. Yukarıda verilen veri grubunda sayılar küçükten büyüğe doğru sıralanmış. Okey. Bu veri grubunun iki tane modu olduğuna göre, yani ne demiş? Ortadaki sayı yok. İkisini toplayıp ortalamasını almış. Medyanı iki tane modu varmış. Yani iki tane tekrar edileni varmış. Şimdi medyanı en fazla kaçtır diyor. Şimdi burada baktığımda iki tane modunun olması için, yani iki sayımın aynı ölçüde tekrar etmesi gerek. Baktığımda 32 iki kere tekrar etmiş. 10 da iki kere tekrar etmiş değil mi? O zaman benim buradaki modum hem 10 hem 32 diyorum. Peki benden ne istiyor? Medyanı en fazla, yani ortancası en fazla. Benim ortancamın en fazla olması için 18 artı yıldız bölü 2 sayı olduğu için 2'ye böldüğümde en fazla, en büyük değerini istemiyor mu? Benim sıralamışım ya, yıldızım 18 ile 32 arasında bir değer alacak. 18 ile 32 arasında bir değerimin en fazla hangi değerimi alır? 31'i alır. Gel topla kardeşim.
18 artı 31 dediğimde 49 etmez mi? 2'ye böldüğümde ne olur? Böl bakalım 2'ye. 49'u 2'ye 4. 9'da 2, pardon, virgül yanlış yerde. 9'da yine aynı yere attım. Burada ne dedim? 4. 9'da 2'm benim 24,5 cevabını alıyorum. Yani ortalamam 24,5. 9'da 2'm 2 kere var. Tabii ki pardon <laughs> 9'da 2'm 4 kere var. İyice kafam karıştı. 24,5 cevabımı alıyorum. Heyecanlanıyorum sizlerin karşısında. Hemen çözmek istiyorum. Hızlıca pratik bir şekilde tak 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 ilerlemek istiyorum. Orada bir küçük dil sürçmeleri olabiliyor. Kusura bakmayın. Önemli olan zaten hemen devamını düzeltmek, doğru cevabı elde etmek diyoruz. 11. sorum Bursa diyorum. 12. soruma geçiyorum. A, B, C ve D sayılarının aritmetik ortalaması 40'tır. Şimdi 4 verim var. Bunun ortalaması 40 ise toplamım ne? 160 değil mi? Geriye kalan 6 sayı vermiş burada da bize. Bunun da aritmetik ortalaması neymiş? 50'ymiş. Bu da 300 değil mi? Benden ne istiyor? E ve F sayılarının aritmetik ortalamasını. Şimdi benim şu A, B, C, D'm aynı değil mi? A, B, C, D'min toplamı 160'mış biliyorum. E, F de eklendiğinde 300 olmuş. O zaman ben E, F'nin toplamını 300'den 160 çıkardığımda bulmaz mıyım? Bu da benim 140 cevabımı vermez mi? Peki benim EF'min toplamı 140. Benden ne istiyor? EF'nin aritmetik ortalaması, yani toplam bölü 2. Ne oldu? 70 cevabını elde etmiş olurum. 13. soruma geçerim. Aşağıdaki tabloda bir gruptaki öğrencilerin yaşları ve bu yaşlara sahip öğrenci sayıları verilmiş. Buna göre modu ve medyanı nedir? Yani modu en çok tekrar edilen nedir? Öğrenci sayısının en fazla oldu. Yani 13, 22. Sil bakalım diğerlerine. Medyan nedir? Şimdi benim burada kaç öğrencim var? Ortancasını bulmak istiyorum. 22, 14, 7 diyorum. Burası ne oldu? 11, 2 daha 3. Burası ne oldu? 43. 43 öğrencim var. 43 öğrencimin ben ne olur? 21 buradan gelir. 21 buradan gelir. 21'den sonraki 22. öğrencim benim medyanımı vermez mi? 22. öğrencim ne olmuş oluyor benim? Yine 13 olmuş oluyor. Cevabım Adana diyorum. Testime geçiyorum.